Bu ikilik karanlığından çıktığımız zaman, egosal benlikten çıktığımız zaman, maalesef buradan çıkmadığımız sürece, o bütünlük ile bakmadığımız sürece, biz ne kadar da Allah demiş isek, ne kadar da faildir, mevsuftur, mevcuttur demiş olsak da bunu kim diyor? Biz diyoruz. Allah'ın fail oluşunu biz diyoruz. Mevsuf oluşunu biz diyoruz. Mevcut oluşunu biz diyoruz. Yani nereye dönerse dönelim Allah'ın olduğunu kim söylüyor? Biz söylüyoruz yine. Ve iyi bir şey yaptığımızı zannediyoruz. Aslında yine bu ikilik halleridir. Yine ikilik halinden çıkamadığımız bir haldir. Ne zaman ki nereye dönersen dön hakkın yüzü hak söylemeye başladığı zaman, hakkın yüzünün hak görmeye başladığı zaman, hakkın yüzünü hak bilmeye başladığı zaman orada artık bir daha senin bir sıkıntın kalmıyor. Bir amaların, nedenlerin, niçinlerin, acabaların, keşkelerin kalmıyor. Artık oralar bitmiştir sende. Ama diyeceğin, keşke diyeceğin, neden diyeceğin bir halin kal. Sen kalmıyorsun. Daha Türkçesi sen bitiyorsun. Sen yok oluyorsun. Biz kendi varlığımızla ne kadar anlamaya çalışırsak çalışalım hiçbir zaman anlayamayacağız. 100.000 tane de ömrümüz olsa, gece gündüz bir ilim içerisinde de olsak, bizim anlamamız, bizim idrak etmemiz, bizim hakkı görmemiz hiçbir şekilde mümkünatı olmayacaktır. Aslında yaptığımız en büyük yanlışlardan biri, ben niye anlayamıyorum? Ben anlamak istiyorum. Ben ne zaman anlayacağım bunu? Bende ne zaman açılacak bu? Farkındalık bende ne zaman oluşacak? Ben farkındalığa ne zaman gireceğim? Benim aydınlanmam ne zaman oluşacak? Hiçbir zaman oluşmayacak senin aydınlanman.
Senin farkındalığın hiçbir zaman olmayacak. Olan biri de yok zaten. Sen ipleri bırakacaksın. Sen ipleri elinde tutmaya çalıştığın sürece, sen bir şeyler yapmaya çalıştığın sürece, neden tasavvufta ilk ders olarak la faili illallah'ı telkin ederler? Ne demek la faili illallah? Enfüste ve afakta, süveri berzatta, hareket edende ve duranda, <clears throat> canlıda ve cansızda, her fiilden fail olan haktır, Allah'tır. Her tecellide var olan haktır. Ama biz bir şeyleri düzeltmeye çalıştığımız için, biz bir şeyleri anlamaya biz bir şeyleri idrak etmeye çalıştığımız sürece bunu yapamayacağız. Başarılı olamayacağız. Biz ne yapmaya çalışacağız? Ya biz her şeyi sahibine vereceğiz. Zaten versen de vermesen de bu sahibinin. Verirsen rahat olacaksın. Rahat edeceksin. Ama vermezsen ben diyeceksin. Ben ne zaman olacağım? Ben ne zaman bileceğim? Ben ne zaman idrak edeceğim? Diyerekten kendi kendimizi çamurların içine iteceğiz. Kendi kendimizi sıkıntıların içerisine iteceğiz. Aslında bu mesele o kadar ayan beyan ki, o kadar açık bir şey ki, biz ne diyoruz? Senin tüm varlığının Allah olduğunu farkındalığına varacaksın. Yani sen bütün varlığın Allah olduğunun farkındalığına varırsan ben anlamadım diyebilir misin? Bir anlayan var, bir anlamayan var. Bir bilen var, bir de bilmeyen var. Bir olan var, bir de olmayan var. Ne diyor? Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş diyor. Dert de biziz, derman da biziz aslında. Senin dermanın dışarıda değil, senin dermanın yine sendedir. Ama biz işte anadan babadan, sağdan soldan almış olduğumuz çok bilmişlikler, ikilikler, egolar, bunları bırakmak biraz zor oluyor. Biraz değil, epey zor oluyor. Bunlardan kurtulamıyoruz. Halbuki açık ve seçik söylüyor. Vallahi alem. Siz hiçbir şey bilemezsiniz diyor. Siz hiçbir şey bilemezsiniz. Nereye diyor bunu? Hani nispette kendimize bir benlik biçiyoruz ya. Bir benlik veriyoruz ya. Olmayan bir benlik veriyoruz kendimize. Sonra o benliğin içinde bocalıyoruz. Aman nasıl bileceğim, aman nasıl anlayacağım, aman nasıl idrak edeceğim, aman ne zaman ben farkındalığa geleceğim, aman ben ne zaman işte böyle güzel konuşmaya başlayacağım. <clears throat> Ya konuşan yani o kelam sahibine aittir. Biz ondan dinlemediğimiz sürece kendinden çıkanı ve dışarıdan gördüğünün bunlar hep haktan olduğunun farkındalığına varmadığımız sürece, kendimizi ortaya ikide bir sokmaya çalıştığımız sürece bunlar bizde çamurlaşmış bir hal haline dönüşecek. Şirkleşmiş bir hale dönüşecek. Ya sal kendini. Sal kendini derken nereye salacaksın kendini? Özüne salacaksın kendini. Öz varlığına salacaksın kendini. Ya ben salırsam olur mu? İşte ben de muhakkak elimi bir yerlere koymam lazım. Ya biz öyle zannediyoruz. Biz bir şeyleri doğrultuyoruz zannediyoruz. Biz bir şeyleri biliyoruz zannediyoruz. İşte bu zanlar bizi çıkmazlara götürüyor. Zanlar vehimlere taşıyor. Vehimler de hayallere taşıyor. Hadi bakalım söyle bakalım, sen çok biliyorsun veya ben çok biliyorum. Çok ilim aldık. Bir dakika sonra ne olacağını bana söyle. Kimse bilmiyor. Belki bir dakika sonra Allah etmesin ağır bir deprem olacak. Belki bir dakika sonra ağır bir kriz geçireceğiz. Hani yapmış olduğumuz planlar ne olacak? Bir anda alt üst olacak. Allah allak bullak olacak.
<coughs> Bir yerde tecelli oldu. O tecelliyi yapan haktır. Onun önüne geçen de haktır. Ben aklımı kullandım. Ben çok zekiyim. İşte ben çok zekilikle şu parayı kazandım. Şu şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani hep böyle kendimizi araya sokmaya çalışıyoruz. Kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama sonra yapamıyoruz. Ufacık bir rüzgar geldiği zaman, biraz da sert estiği zaman darma duman oluyoruz. Onun için o bütünlük idrakına, bütünlük şuuruna varmadığımız sürece, öyle bakmadığımız sürece, bütün ile bütüne bakmadığımız sürece hep kendimizi ortaya koymuş olacağız. Ne diyor? Sen çık aradan, girsin yaradan. Çıkamıyoruz. Çıkaramıyoruz kendimizi. Neden çıkaramıyoruz? Kolay mı? Yani belli bir yaşımıza kadar, belli bir yıldan sonra aldıklarımız var. Giyindiklerimiz var. Şimdi onlardan kurtulmak biraz zor oluyor. Bunu tamam ben oradan çıktım demekle de çıkılmıyor. Tamam ben her şeyi haktan bileceğim demekle de olmuyor bu mesele. Nasıl olacak? Şuurumuza yerleştirmemiz lazım. İdrakımıza yerleştirmemiz lazım. Bu sohbetlerin amacı nedir? Bu sohbetlerin amacı bizleri o şuura götürmesi için vardır. Sen kendini sal oraya. Değil mi sen buraya geldin? İşte yani bekliyoruz da uzaklarda bir Allah gelecek bize böyle. Biz ayrı bir varlıkız ya. Bize bu şuuru giydirecek. Ya kimse bu şuuru giydiği falan yok. Kimse de bu şuurun açığa çıktığı falan yok. Yani hep hakkın halleridir bunlar. Hep hakkın bilgisi altında gördüğünün hakkında yaşanmış olan hallerdir bunlar.
Biz bu sohbetleri dinlerken veya anlatırken böyle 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 giderken bir gün o bütünlük deryasının içine düşüvereceğiz. Anlamayacağız. Nasıl olduğunu da anlamayacağız. Aslında bu mesele o kadar kolay, o kadar kolay ki açık seçik. Çok kolay bir mesele. Ama kendine mal etmeye çalışanlar, hani diyor ya ayetinde, müminler diyor bu Kur'an'ı diyor çok kolay bir şekilde diyor anlar ve anlatır diyor. Ama müşriklere diyor bu Kur'an'ı anlamak diyor çok zordur diyor. Anlamaları da zordur diyor, anlatmaları da zordur diyor. Müşrik nedir? Müşrik şirk koşan, ikilik yapan. Yani nasıl ikilik yapıyor? İşte temin dediğimiz gibi benim anlamam lazım. Benim bilmem lazım. Benim bir farkındalığa gelmem lazım. Ya en büyük farkındalık, en büyük aydınlanma kendini aradan çıkarmaktır. Arada yoksun. Aslında aradan çıkarmaya da gerek yok. Çünkü arada falan yoksun yani. Araya girmiş falan değilsin. Sadece bir zannımız var. Var zannediyoruz kendimizi. Uzaklarda bir Allah kafamızda tasavvur ediyoruz. Uzaklarımızdaki bir Allah'ı anlamak için uğraşıyoruz. Uzaklardaki bir Allah'ı tanımak için uğraşıyoruz. Ama bir türlü oraya yetişemiyoruz. Orasını anlayamıyoruz, idrak edemiyoruz. Neden? İşte dedik ya, ben anlamaya çalışıyorum. Ben idrak etmeye çalışıyorum. Ya bazıları da anlıyor. Ben yıllarca ilim tahsil ettim. Ben çok zekiyim aslında. Ben çok akıllıyım aslında. Ben niye anlayamıyorum? Ya dedik ya, sen anlayamadığın gibi bu kainatta anlayan da yok aslında. Anlamak istemeye çalışan hiçbir şekilde anlayamayacaktır. Farkındalığa gelmek için çalışanlar <clears throat> hiçbir zaman için farkındalığa gelemeyecektir. Çünkü o farkındalığı da kendi kafasında bir hayal zan yapıp farkındalığı nasıl biçimlendiriyorsa onu bilemiyorum. Herkes kendi kafasında ayrı bir farkındalık biçimlendiriyor.
Geçtim dünya deminden, hem ukbanın seyrinden, lenterani yok bana, güle gül didar oldu. Geçtim dünyanın deminden dediği hal, yani o kendi kendine bir varlık vermem vardı ya, kendi vermem vardı ya, o senin dünyandı işte. Geçtim ondan diyor. Hem ukbanın seyrinden. Ukbanın seyri de nedir? İşte ben idrak edeceğim, ben anlayacağım, ben farkındalığa varacağım. Sonra bir cennet haline gireceğim, cenneti bulacağım, aydınlanmayı bulacağım. Sen ne dünyadan geçebilirsin, ne ukbadan geçebilirsin. Biz diyoruz ki ya olmayan bir şey dünyadan nasıl geçsin? Olmayan bir şey ukbadan nasıl geçsin? Olmayan bir şey farkındalığa nasıl gelsin? Olmayan bir şey nasıl aydınlansın? İnat ediyoruz. İnat ediyoruz yani ben anlayacağım. Ben idrak edeceğim. Öyle dediğimiz sürece de meseleyi uzatıyoruz. Ya sen yok olduğunun farkındalığına var. Senden benden hiçbir şey olmaz. Senden benden ne köy olur ne kasaba olur. Neden? Çünkü olan olmuş. Ta evvelinde de olan olmuş, ahirinde de olan olmuş, zahirinde de olan olmuş, batınında da olan olmuş. Vali olmuş, kaymakam olmuş, nebi olmuş, veli olmuş, rasul olmuş, ağaç olmuş, çiçek olmuş, böcek olmuş, taş olmuş. Ya sen ne olmak istiyorsun hala ya? Yani şeye benziyor. Koskoca denizin karşısına gelmişiz. Biz de bir çay bardağı kadar su var elimizde. Denize diyoruz ki bak benim de suyum var. Ya ayıp yani koskoca denizin yanında bir bardak suya benim suyum da var demek çok ayıp. Ne yapacağız? Onu da dök denize ya. Aynı deniz olsun.